Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Mutlu, güzel, huzurlu bir hafta sonu geride kalıyor. Trabzonspor bir mucizeyi, bir sürprizi gerçekleştirdi. Hem de öyle bir gerçekleştirdi ki mucize olur bir galibiyet. Herkesin düşüncesi hemen hemen böyleydi. Ama inanın Trabzonspor çok daha büyük bir mucizeyi başardı. Nasıl daha büyük bir mucizeyi başardı? Trabzonspor sadece Fenerbahçe'yi yenmedi. Trabzonspor VAR hakemi Mete Kalkavan ve orta hakem Zorbay Küçük denilen iki şahsiyeti de yenmiş oldu. Trabzonspor kısacası hem hakemleri hem de Fenerbahçe'yi mağlup etti ve Fenerbahçe'nin de yenilmezlik ünvanına son verdi. Bakın burada aldığım notlar var. Gerçekten aldığım bir sürü not var. Sakın yanlış anlamayın. Bu aldığım notlar yani maçın teknik, taktik, önemli pozisyonları, tehlikeli anları falan değil. Öyle bir şey değil. Bu hakemin tartışılması gereken pozisyonlarını yazmak iki sayfayı aldı. İki defter sayfası. Şimdi öncelikli olarak Abdullah Avcı'yı yürekten tebrik ediyorum. Arkadaşlar, Abdullah Avcı göreve geldiği zaman sizlere şunu söyledim. Trabzonspor Abdullah Avcı'yla şampiyon olamayacak. Zaten bu sezon olamayacak. Bir yıl, iki yılda kalsa görevde yine olamayacak. Bu görüşümü hala muhafaza ediyorum. Ama şunu söyledim size. Abdullah Avcı göreve geldikten sonra Nenad Bjelica döneminden bir tık daha iyi bir Trabzonspor olacak. Ve hatırlarsanız geçtiğimiz haftaki bu Karagümrük beraberliğinden sonra çektiğim videoda Abdullah Avcı'ya şöyle bir seslenişte bulunmuştum. Naçizane fikrim olarak. Hocam, sabırlı oyun günümüz futbolunun geçerli anlayışı olabilir. Ama Trabzonspor'un oyuncu kadrosu, kalitesi, oyuncu planlaması, kadro planlaması buna müsait değil. Yan pas, geri pas, siz sabırlı oyun derken oyunu çirkinleştiriyorlar. Onun için bundan şimdilik vazgeçin. Trabzonspor taraftarı mücadeleci, korakor mücadele eden, yenilse de şerefiyle yenilen ve bir karakter ortaya koyan bir futbol tarzı istiyor sizden. Ve Fenerbahçe karşısında böyle bir Trabzonspor gördük. Sabırlı oyun falan değil. Korakor savaşan, sürekli alan daraltıp rakibe boş pozisyon, boş alan, pas trafiği bırakmayan bir Trabzonspor izledik. Örneğin Fenerbahçe'nin bana göre sezon başından beri en etkili ismi olan Szymański'yi öyle bir daralttık, öyle bir alan daralttık ki topla kolay kolay buluşturmadığımız gibi sıfır etkiyle oynattık. Yani etkisini tamamen negatif hale çevirdik. Trabzonspor için tehlikeli bir rakip olmaktan Szymański'yi bile çıkardık. Abdullah Avcı dersini çok iyi çalışmış. Oyuncularına çok iyi bunu uygulattı. Onun için Abdullah Avcı'yı, teknik heyeti, sahadaki bütün futbolcuları, sonradan girenler dahil hepsini tek tek tebrik ediyorum. Trabzonspor gerçekten mükemmel oynadı. Kim ne derse desin. Bazı eksikler var mı? Olabilir. Futbolda her zaman ararsanız eksik bulabilirsiniz. Ama ben düşündüğüm, önceki haftalarda gördüğüm Trabzonspor'un çok üzerinde mücadele etmeyi seven, mücadeleden yılmayan, korkmayan ve rakibi sürekli basan, oyunu dar alana sıkıştırıp rakibe yakın temas futboluyla rakibe topun arkasına, Trabzonspor topun arkasına geçiyor, alanı daraltıyor, rakibin pas trafiğini kesiyor. Böyle bir Trabzonspor. Topu aldığı zaman ayağı güzel, yana ve geriye değil, dikine oynayan bir Trabzonspor gördük bu akşam. Ve Trabzonspor sonuca gitti. Hemen maçta Trabzonspor'un bütün futbolcularını ben bir defa performanslarını yeterli ve üst düzey buldum. Ama özellikle Onuachu muhteşem bir adam. Kim ne derse desin. Bunun haricinde Visca, Berat, Eren ve bir de Baniya. Bu oyuncular hepsi iyi ama bana göre bu 5 oyuncu o iyilerin daha üzerindeydi. Gerçekten Visca'yı çok uzun bir aradan sonra bu kadar etkili izledim. Bunun haricinde Onuachu'yu her zaman beklediğim gibi, ki geldiği günden beri onun için iyi bir santrofor demiştim. Nitekim Trabzonspor gerçekten takım halinde takım olarak çok iyi bir futbol ortaya koydu. Takım futbolu ortaya koydu ve Fenerbahçe'yi oynatmadı. Kendisi oynadı ve bununla birlikte de çok net bir galibiyet aldı. 3-2'ye bakmayın siz. Maçın yüreklerde, gönüllerde, gerçekten adil bakan gözlerdeki sonucu 4-0. Arkadaşlar maç aslında 4-0. 3-2 olduysa bunu Fenerbahçe hakemlere bağlamalı. Şimdi bakalım. Trabzonspor'un bir şey daha uyarayım, ondan sonra geçelim. Mehmetcan iyi bir futbolcu. İyi bir transfer. Bunu baştan beri söylemiştim. Ama Mehmetcan genç ve tecrübesiz bir kardeşimiz. İki pozisyonda da, iki penaltıda da Fener'in kazandığı iki penaltıda da Mehmetcan var. Mehmetcan'ı Trabzonspor teknik heyeti ceza sahası içerisinde ki toplara müdahalede daha dikkatli olması noktasında uyarması lazım.
Şimdi maçın hakeminin yaptığı hatalara şöyle bakalım. Bir defa ilk yarıda Trabzonspor'un maç 1-0 iken Onuachu'yla kazandığı ikinci kornerden gelen toptan yaptığı harika kafa vuruşuyla ikinci golü gerçekten nizami, net bir goldü. Ama maçın hakemi Zorbay Küçük faul gerekçesiyle bu golü iptal etti ve ilk yarının sonuna kadar Fenerbahçe'yi bu golü iptal ederek oyunun içerisinde tutmayı başardı. Fenerbahçe'nin kazandığı maç 3-0 iken kazandığı penaltıyı hakem kendiliğinden uydurdu. Yani penaltı adam gibi bir penaltı değil. Burada hakem ikinci büyük hatasını yaptı. 83. dakika belki çok kişinin gözünden kaçmıştır. O dakikada bir duran topta ceza sahasına yapılan ortada Trabzonspor atağında genç Enis adeta Oosterwolde tarafından omuzlarından aşağıya şu şekilde kucaklanmış bir pozisyondaydı. Burada penaltıyı hakem es geçti. O penaltı es geçilince dönen atakta Fenerbahçe'nin ikinci penaltısı geldi. Arkadaşlar, Fenerbahçe'nin ikinci penaltısı penaltı. Yani Mehmetcan'ın orada Crespo'ya yaptığı hareket penaltı. Ama onun tekrarı gerçekten vicdanlara durgunluk verecek cinstendi. Neden? Belki oyuncular saha içerisine hani birinci penaltıyı orada kaçırdı Hırvat oyuncuları Tadic ama tekrar ettirdi. Peki oyuncular saha içerisine girdi de şunu sormak lazım. Türkiye'de bu tür penaltılara ceza alanına kaç futbolcu girdi girmedi, kaç defa tekrar yaptırılıyor, kaç defa dikkat ediliyor? Yetmedi. 94. Dakikanın ilk saniyeleri Fenerbahçe'nin belki de bugün en etkili ismi olan Osayi Samuel ceza sahası içerisinde, Trabzonspor'un ceza sahası içerisinde inanılmaz bir şekilde bizim Larsen'le, Trabzonsporlu Larsen'le girdiği pozisyonda kendini böyle çok artistik şekilde uçarak yere attı. Ve gördük ki pozisyonun tekrarında hiçbir şekilde temas yok. Arada bayağı da mesafe var. Hakem burada ikinci sarı karttan 94. dakikada Osayi Samuel'i oyun dışı yapması lazımdı. Bunu da görmezden geldi. Ve 95. dakika bana göre Trezeguet'in büyük gayretleri sonucunda ceza sahasında kazandığı topu Enis'e çıkardı. Enis de bunu gol yaptı, genç oyuncu. Ve Enis'in bu nizami golü de verilmedi. Bakın kaç tane ciddi hata. Yani normal, adaletli, vicdanlı, dürüst hakemler olsaydı bu maçın skoru 3-2 değil 4-0 olurdu.
Zorbay Küçük ve Mete Kalkavan. Bu hakemlere Trabzonspor camiası olarak düdük astırmamız lazım. Evet, bu kadar iddialı konuşuyorum. Maçlarda yenmek var, yenilmek var, galip gelmek var, beraberlik var. Maçta iyi oynamak, kötü oynamak o herkesin kendi şahsi sorunu ya da takım olarak takımsal sorunu. Ama ben 32 senelik bir gazeteci olarak belki 32 senede böyle bir tane veya iki tane daha maç görmüştüm. Yani 32 senede toplasanız böyle 2 veya 3 tane Trabzonspor maçında hakemlerin rakip takımı ayakta tutup maça bağlamak için gayret sarf ettiğini belki 2 veya 3. kez ilk kez rastlıyorum. 32 senede. Hele son 10 yıldır, 15 yıldır belki de böyle bir şey görmedim. Trabzonspor lobi gücü varsa bunu kullanması lazım. Bu galibiyetle hakemlerin yaptıkları unutulmaması lazım. VAR hakemi Mete Kalkavan ve orta hakem Zorbay Küçük'ün düdük astırılması için Trabzonspor her türlü gücünü kullanması lazım. Aksi halde Trabzonspor ilerleyen zamanlarda bu tür hataları yine görmeye, kendi aleyhinde görmeye devam edecek. Böyle adaletsizlik, böyle vicdansızlık, böyle haysiyetsizlik olamaz. Olamaz ya. Onurlu, dürüst, namuslu, ahlaklı insanlar bu yapılanları inkar edemez ve bu yapılanlara asla sessiz kalamaz, seyirci kalamaz, kalmamalı. Yani eğer biz gerçekten, yani binlerce, milyonlarca Trabzonsporlu'nun ya da adaletli futbol bekleyen hakiki futbol severlerin milyonlarca duygularıyla oynamaya kimin hakkı var? O nedenle bu terbiyesizliği, bu ahlaksızlığı yapanları mutlak suretle Trabzonspor düdük astırabilmek için her türlü gayreti sarf etmesi lazım diye düşünüyorum. Trabzonspor'un galibiyeti herkese, hepimize, bütün Trabzonsporlulara hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bu galibiyetin daha doğrusu büyük moraliyle Trabzonspor bundan sonra birkaç maç en azından üst üste alarak taraftarını daha da rahat bir hale getirir. Arkadaşlar, daha geniş çaplı değerlendirmemizi sonraki videolarımızda yapacağız. Emeği geçenleri tekrar tekrar tebrik ediyorum, kutluyorum. Bu zaferi hepiniz doyasıya yaşayın diyorum. Ama hakemlere düdük astırmak için Trabzonspor Başkanı'nı ve Trabzonsporluyum diyen siyasetçisinden her türlü insanına, iş insanına kadar herkesi gücünü kullanmaya davet ediyorum. Kalın sağlıcakla, Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun.